Hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Bugün Fenerbahçe'miz Olympiakos'la rövanş maçını oynayacak. Biliyorsunuz temsilcimiz üç iki kaybetmişti maalesef ama bu ikinci turda Kadıköy'ümüzde olduğu için taraftarımızla beraber Olympiakos'u mağlup edeceğiz. İşte Kadıköy tıklım tıklım dolu. Fenerbahçe'mizin taraftarları Fenerbahçe'mizi bugün sonuna dek destekleyecek ve maçı almaları için gayret gösterecekler. Hepimiz bugün desteklerimizi Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı, Trabzonsporlu, Süper Lig'deki ve ülkemizdeki bütün takımlar boyunca Fenerbahçe'mizi bugün destekleyip galibiyetle ayrılacağız. Fenerbahçe'nin ilk on biri bu şekilde. Oosterwolde'nin sakatlığından dolayı kadroda yerini alamadı. Olympiakos'un da kadrosu ekranlara geliyor. Daniel Podence kullanacak. Ortayı açtı. Rodrigo Becao vuramadı kafayı. Şut ve dışarıya. Derin bir oh çekiyoruz Kadıköy'de. Oh. Tadic. Dzeko. Haydi bakalım Cengiz. Cengiz koş. Cengiz al o topu. Cengiz. Cengiz. Cengiz vurdu. Müdahale. Paçadakis. Ortega. Fortunos. Fortunos. Önünü açık bırakmayın. Güzel bir çalım attı. Şut ve Livakovic. Daniel Podence ortaya açacak. Ortada İsmail Kafa. Şut çektirmeyelim Livakovic. Şimdi Szymański. Szymański. Fred. Fred. Yersin onu Fred. Edin Dzeko. Uzaktan vurdu Dzeko. Fred kafayla indirdi. Şut gelmeden müdahale geldi. Olympiakos defans anlamında şu an zorlanıyor. Fred baktı. Fred verdi. Dzeko. Dzeko. Arkadaşı yardıma gelmedi. Tadic. Ferdi. Tadic'i attı. Dušan Tadic yerden son anda müdahale. İkinci yarı daha çok bunalttık. Hiç atak yapamadılar ama hala bir gol bulamadık. Hadi bakalım Tadic. Şimdi geliyoruz. Boşluk bulduk. Batshuayi. Batshuayi. Batshuayi'den önce Paschalakis. Ortega. Ortega. Gelson Martins. Çağlar Söyüncü müdahale yapamadı. Şut vuruyor Livakovic. Livakovic. Hata gelmesin orada. Ferdi Kadıoğlu. Tadic. İrfan. Batshuayi. İrfan'a doğru. İrfan. İrfan Can Kahveci penaltı bekliyoruz. Penaltı yok dedi hakem. Şimdi Miha Zajc. Miha Zajc vurdu. Olmuyor.
Gelson Martins orta. Rodrigo Becao. Haydi bakalım. Cengiz Ünder. Cengiz koş. Cengiz koştu. Şimdi İrfan Can Kahveci. İrfan. Tadic. İrfan. Tadic. İrfan. Verdi. Cengiz vurdu, olmadı. Tadic bir şuttan son anda Paschalakis. Ortega, Paschalakis ve maalesef temsilcimiz UEFA Konferans Ligi'nden eleniyor ama bu süreye kadar Avrupa'da bizi temsil ettiği için Fenerbahçe'mize teşekkür ederiz.